Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Stanley Parable oynuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir canlı yayında, daha doğrusu 15 tatilde yaptığım canlı yayınlarda bu oyuna başlamak istediğimi söylemiştim. Fakat yakın zaman içerisinde ne yazık ki çekemedim. Ki onu geçtim, yaklaşık kaç ay oldu? 3-4 ay olmuş. Neyse, Stanley Parable oynamaya karar verdim arkadaşlar. Oynamaya karar verdim diyorum çünkü açıkçası 1-2 bölüm süreceğini düşünüyorum. Çünkü öyle uzun bir oyun değil. Papers, Please gibi ya da ne bileyim Minecraft gibi sürekli uzayan bir oyun değil. Belli bir sonu var tabii ki de. Tabii ki de uzun bir hikayesi de yok. Ve en fazla 2 bölüm sürecek büyük ihtimalle. Neyse, eğer Stanley Parable'ın devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağda ya da solda, büyük ihtimalle solda çıkacak. Sağda da çıkabilir. Hangi köşe boşsa oraya koyuyorum. Abone ol butonları var. O butona da basarak abone olabilirsiniz ve videolardan daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Şimdi oyuna gelelim arkadaşlar. Oyun bir iş yerinde geçiyor. Siz bir çalışansınız ve bir gün başınızı bilgisayardan kaldırıyorsunuz ve boom. Kimse yok. Stanley adlı bir arkadaşın hikayesi bu. Stanley biz oluyoruz şu andaki bu kişi. Ayaklarımız yok bu arada. Ve bu da ara ses. Bu bütün oyun boyunca konuşacak. Bizi bütün oyun boyunca rehberlik yapmasını sağlayacak bizimle beraber. Ve bilgisayarları kapatabiliyorum. Çok güzel. Mouse'a basınca şey sesleri çıkıyor böyle. Klavye sesleri. Selam. Bilgisayarları kapatalım. Bir şey fark ettim. Siz yokken ben bir video denemesi yapmıştım. Ve buraya bastığımda pil 1'di. Şimdi 2 oldu. Demek ki 3 defa daha oyunu yeniden başlatırsam herhalde orası fullenebilir. Tam emin değilim. Ara ses. Gir araya abi. Konuş.
Stanley came to a set of two open doors.
Evet.
He entered the door on his left.
Soldan girelim. Çünkü genelde yanlış şeyleri yapınca kötü oluyor. Ya şu an açıkçası adamın dediklerini takip ediyorum. Neden diyeceksiniz?
Yet a single
Çünkü ofise kadar oynadım. Yani buraya kadar oynadım.
feeling
Gerisini bilmiyorum.
Stanley decided to go up to his boss's office.
Ofisime gitmeye karar verdim. Tamam. Projeksiyon nerede? Ha, orada. Tamam. Bunlardan anlamam ben. Bu ne?
Oh, no, oh, no, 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 not again. I won't be part of this. I'm not going to encourage you. I'm not going to say anything at all. I'm just going to be patient and wait for you to finish whatever it is you enjoy doing so much in this room.
Tamam.
Please take your time.
Tamam, eyvallah.
Coming to a staircase, Stanley walked upstairs.
Evet, yukarı çıkan merdivenler iyidir. Bura niye kilitli? Bana birisi açıklasın. Kapı kapan. Kapanmıyor. Oo, patronun tuvaleti de güzelmiş yalnız, sevdim.
Tabii ki de patronun da odasında kimse yok. Selam patroncum.
Stepping into his
Evet, şekilli kapanan kapılar tekrardan korku oyunlarından.
discover not an indication of any human life.
Evet.
Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief.
Açıkçası fazla şok olmadım. Benim için daha iyi olur.
Secret was being held from him. What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth the boss had been keeping.
Bu ne? Aha. Şifreli bir şeyler var burada.
And so the boss had assigned
Ha, şimdi bunun şifresini veriyor.
the PIN number 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this.
Tahmin edemem abi, yani aşağıda yazıyor. Ne alaka? Aşağıda yazan kodu yazmak nedir ya? Neyse.
Stanley came to
Nere açıldı? Ha, bura. Atlıyor muyuz?
amazing. He stepped into the newly
Selam. Bu arada bunu şeyden, Left 4 Dead'den hatırlıyorum. Oyunu galiba Valve yapımı. Evet, Half-Life 2 moduydu aslında ve daha sonrasında tabii ki de oyun oldu. Dur. Ya da neyse, tamam gidelim. Abi güzel bir oyun. Açıkçası Minecraft dışında o başka oyunları seven arkadaşlar cidden sevecek bu seriyi. En azından 2 bölümde olsa sevecek. Neden diyeceksiniz? Çünkü şöyle bir şey var. Yaptığınız hareketlerin sonucunda oyunun sonu değişiyor. Yani yaptığınız eylemlerin belli bir kombinasyonu sonucunda oyunun sonu belli olmuş oluyor. Yaklaşık 6 son var galiba. Ki ben böyle oyunları çok seviyorum genelde. Papers, Please de böyleydi. Ki Papers, Please'in de challenge'lı videolarına devam edeceğim. Bunu da böyle söyleyeyim.
This now.
Buna da ne kadar çok, bu videoya da ne kadar çok like gelirse ikinci bölümünde o kadar hızlı çekeceğim. Şimdi.
Not go unanswered for long.
Evet, niye karanlık bir yerdeyim ben? O daha da ayrı bir soru. Neyse.
Stanley walked straight ahead through the large door that
Akıl kontrol testisi diyecektim. Neyse. Sonra fesat oluyorum. Tamam, sustum. Ha tamam, bir şey yok.
the lights rose on an enormous room packed with television screens.
Odada ışıklar açıldı.
Horrible secret did this place hold, Stanley thought to himself.
Evet.
Did he have to stretch?
Korkunç bir sır. Evet, anlamadım ama şuna basmak istiyorum. Niye basamıyorum? Tamam. İşin kötü yanı da kapılar kendi kendine açılıyor. Yani çok normal bir şey.
Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building.
Ben neredeyim? 417 bendim. 417 numara benim.
So many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing.
Demek hepimizi izliyordunuz ha şerefsizler. Lanet olsun adamım. Peki bu?
This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true.
Ben neredeyim?
Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was boring job?
417.
That his emotions had been Manipulated to accept it blindly?
Körelmesini kabul etmesi için duygularını manipüle etmesi.
No. He refused to believe it. He couldn't accept it.
Hayır, kimse beni kontrol edemez.
Else
Ve Pirate, onu da gördüm bu arada.
it was unbelievable.
Korsan. Korsan çalışan arkadaşlarınız var mı abi?
Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind?
Yani bana da böyle olur. Sonuçta bağımsızız.
The heart of the operation, controls labeled with emotions, happy or sad or content, walking, eating, working, all monitored and record.
Bu ne? Gir çık yapıyoruz. Çok güzel.
As the cold reality of his past began to set in, Stanley decided that this machinery would never again.
Başka? Ben açıkçası kullanırdım. Çok güzel şeyler yaptırırdım insanlara. Yemin ediyorum çok güzel şeyler yaptırırdım.
He dismantled the controls once and for all.
Mesela like attırırdım. Parçalayacağım. Parçalayacağım. Kötü insanların eline geçerse çok kötü şeyler olur. Çok güzel. Parçalamamalıydım. O son tuşa dokunmamalıydım adamın. Ne oldu bakalım? Oyun
And a rising chill of uncertainty. Was it over?
bu kadar herhalde kısa bitmez. 7 dakika oldu.
He had won.
Kazandım. Bitti.
Defeated the machine.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu seriyi beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın.
Freedom was mere moments away.
Değil. Tamam, devam ediyorum. Pardon.
And even as the immense door
<laughs> Bu kadar kısa olmaz herhalde.
on how many puzzles still lay.
Ve ben burada değilim başta.
Where had his co-workers gone? How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold? But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him, for it was not knowledge or even power that
Neyse tamam, bekleyelim. Karanlığın içerisinden gidemiyoruz. İzin versin de öyle geçelim.
his goal had not been to understand, but to let go. No longer would anyone
Artık kimse onun nereye gideceğini, ne yapacağını söyleyemezdi. O artık çok özgürdü. Stanley birden kapıdan çıktı ve kuşa dönüşerek mutlu bir at olarak devam etti. Ve bu kadar doğal bir görünüm veremezler. Bu gerçek değil bence.
The only thing worth knowing.
Hayır abi, bu video. Video bu. Bu iki boyutlu bu ağaç.
Stanley felt the cool breeze upon his skin, the feeling of liberation, the possibility of the new path before him.
Abi ciddi misin?
This was exactly the way, right now, that things were meant to happen.
Duygulandım.
And Stanley was happy.
Vay be Stanley.
Bu kadar mıydı? Bitti game. Galiba oyun bitti ciddi ciddi. Trollüyordum orada, 7 dakika yazıyordu ama 10 dakikada oyunu bitirmiş olamam yani. Olabilir mi? Yorumlara yazın. Evet, bitirmişiz.
Even now, Stanley's office was a distant memory. What did it look like? There was a computer, perhaps.
Bir dakika, o bilgisayar nerede?
Was it a painting?
Pili olan bilgisayar nerede?
He could no longer recall.
Pili olan bilgisayar nerede abi? Bir tane bilgisayar vardı. Pilleri arta arta gidiyordu. Oyun bitmiş olamaz ama ya. O kadar da kısa bir oyun.
No matter how hard Stanley looked, he couldn't find it.
O kadar kısa bir oyun yapmış olamazlar abi mantıken. Ben mi yanlış düşünüyorum? Yani ve bu resim yeni mi geldi buraya? Şu an ciddi ciddi ofiste bir bokluk var bence.
When Stanley came to a set of two open doors into the meeting room, and Stanley knew it perfectly well.
Hayır, soldaki kapıdan girmedim.
Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first.
Hayır, gitmeyeceğim. Çünkü gittim. Boştu o oda.
Ah, yes, truly a room worth
Evet, cidden hayran kalınacak bir oda.
the detour after all. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left.
Sanmıyorum. Hayır, gitmeyeceğim.
Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago.
Evet, işten kovulmadım. Sana ne salak. Gerizekalı. Sus birazcık. Ben kendi kararlarımı kendim verebilirim. Ve bu ne? Abi warning diyor. Düşmeli miyim yani? İlla düşmeli miyim? Evet, düşeceğiz.
Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here.
Düşeceğim galiba.
Really,
Niye kırılmadı hala?
investing your trust in someone difficult.
Ve oradaki o arabadaki şeyi de görmemiş değilim.
The story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley.
İmalat esnafı.
Someone you've forgotten about.
Ailesini belki unutmuş olabilir.
Stop trying to make every decision by yourself.
Yalan mı?
I'm not asking for me. I'm asking for her. This is it, Stanley.
Evet, eşi için.
Your chance to redeem yourself. To put your work aside. To let her back into your life. She's been waiting.
Ananı sikeyim.
That's her, Stanley.
Ali'yi.
Oh, Stanley, is that you? Hold on, sweetie. Sorry to keep you waiting. I'm just putting the bread out of the oven. All right.
Eşimiz galiba.
Okay, there we go. All right, now, I want you to come in and tell me all about
Gotcha!
Gandırdım.
Come on. Did you actually think you had a loving wife? Who'd want to commit their life to you?
I'm trying to make a point here, Stanley. I'm trying to get you to see something. Come inside.
Cidden böyle mi düşünüyorsun?
What's really going on here?
Vay be.
This is a very sad story about the death of a man named Stanley. Stanley is quite a boring fellow. He has a job that demands nothing of him.
Cidden öyle miyim abi?
The button that he pushes is a consequential nature.
Cidden yalnız mı kalacağım? Bence bu da idare eder. Yalnız kalmam ben bundan.
Pushing buttons, doing exactly what he's told to do. Now he's pushing buttons.
E E
Now he's having lunch. Now he's going home. Now he's coming back to work. One might even feel sorry for him, except that he's chosen his life.
Basmayacağım. Başka rakama basacağım. Al sana 6. Ha, algılamıyor.
In his mind, he can go on fantastic adventures.
Çıkabilir miyim? İstemiyorum Stanley. Gideceğim.
Of wild
Gideceğim Stanley. Sen geri zekasın, şizofrensin. Baksana. Ya gitmiş alışveriş merkezinden elbise giydirilen kadını çalmış evine getirmiş ya.
return to work was a reminder that nothing would ever happen to him.
Salak.
And so he began to fantasize about it.
Televizyonum yok ki izleyeyim.
First, he imagined that one day he stepped up from his desk to realize that all of his co-workers, everyone in the building, had suddenly vanished off the face.
İş fantezileri çok güzel. Ve hala buradan geçemiyorum, çok güzel. Çok heyecanlandım. Televizyon izlerken dehşet derecede heyecanlandım. Çıkabilir miyim? Çocuğum mu varmış?
He went further. He imagined that he came to two open doors and that he could go through either. A vast choice. It barely...
Tamam, aç yolumu çıkayım. Çocuklarıma bakayım.
The mere thought
Kadının sesi çok güzeldi abi. Ben hala orada kaldım.
building was almost too wonderful.
Of. Keşke bir karım olsa.
As he wandered through this fantasy world, he began to fill it with many possible adventures.
Aha, ofis oldu. Mutfak ofis oldu.
An enormous monitors and mind controls, and down another was a yellow line that weaved in
Galiba ofiste yemek yiyoruz. Stanley olsun çocuğun adı da.
down another was a game of Jeopardy, and he called it the Stanley Parable.
Şaşırmadım.
It was such a wonderful fantasy, and so in his head he relived it again and then again and again, over and over, wishing beyond hope that it would never end.
Özgür hissediyormuş. Galiba çocukları hikaye anlatınca adam böyle orgazmı falan oluyor.
Some new path.
Ya benim anladığım o. Sonuçta bu bir oyun.
Just one more.
Ve oyunlar genelde insanlara farklı şeyler yaşatır. Seni çok seviyorum.
But there is no answer. How could there possibly be?
In reality, all he's doing is pushing the same
Abi bu adam şizofren kopmuş. Tamam ben çıkıyorum. Çıkabilir miyim?
more
Gittikçe yaklaşıyor bunlar bana. Şimdi birdenbire odada açacağım gözlerimi, görürsünüz. Uyuyacak, sabah olacak, olduğunda ofis olacak. Şu an ofis görünümü, yanlara dikkat edin. Burası da çıkış olacak, görürsünüz. Benim adım Ulaş'sa yani bunların hepsi gerçekleşecek. Yazın abi.
He won't stop. Here, watch this. Stanley, the next time the screen asks you to push a button,
Yapmayacağım.
do it.
Yapmayacağım. Ne al. Basmıyorum abi, basmıyorum. Ofise gitmek istemiyorum. Ofis çok soğuk. Hayır. Basmıyorum. Ben masanın altına saklanacağım. Arkadaşlarım da umurumda değil. Hiç kimse gelmesin. Sesleri duyuyor musunuz? Basmayacağım. Ciddi ciddi basmayacağım. Hadi. Tamam, basıyorum.
You see? Can he just not hear me? How can I tell him in a way that he'll understand every second?
Nasıl ölüme yaklaşıyorum? Ofis dedim ama değil mi?
Himself. How can I get him to see what I see? How can I make him look at himself?
Ayna ver.
I suppose I can't. Not in
Evet yani. Sen sadece bir sessin abi.
I simply play to my intended purpose, to see Stanley. Oh, so different, I suppose.
Mecbursun ama yani.
Once more to convey this to him.
Sen yoksun aslında, ben varım. O da var. Sen sadece bir ara sessin.
Maybe this time you'll see. No, I tried again. Stanley pushed a button. And I tried again. And
Sen öl lan at kafası. Süper oyun.
Just a step through this door, Stanley thought to himself, that's all I need.
Süperdi.
If I can make it through this door, I can make it through them all.
Demek ki tuşa bak. Korktum lan, kapı kapandı falan. İmpat nerede abi? Ama yok o ya. Ya. Arkamdan kapıları da kapatalım. Sonuçta benden sonra gelecek kimse var.
Came to a set of two open doors.
Evet, soldaki kapıdan gireceğim. Hak ediyorsun yani. Tamam.
Yet there was not a single
Evet, tabii ki de kimse yok. Şimdi patronun ofisine gideceğim.
In a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's He might find an answer there.
Bura niye kapalı?
Coming to a Staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office.
Tamam. Bir dakika. Bunu bu sefer ciddi ciddi yapacağım. Adamın her dediklerini yapacağım neredeyse. Hatta şifreyi de hatırlıyorum.
To his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life.
Dur.
What
Nasıl şifre yanlış? Şu Steam'i kapatalım. Şu Steam'i kapatalım. Tamamdır.
could it mean?
2 5 4 7.
Wondered aloud. He began wildly tearing through papers on the boss's desk.
Şifre değişti mi acaba?
Off the impatience, desperate for clues to his situation.
Değişiyor olabilir aslında.
But his attention was behind the boss's desk.
Evet, şurada da takım elbiseli adam var.
What could its purpose be? In fact, this keypad guarded the
Ha, 2 8 4 5 tamam.
buried below. Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible.
Nereden de buradan mı açılıyor?
A single minute to just let the narrator.
Evet tamam.
That kind of anxiety isn't.
Sus artık hızlan abi. Buraları biliyorum.
With some calming New Age music.
Kapıyı açar mısın? Komik değil. Şu an sinirleniyorum.
Feeling soothed and healed, Stanley calmly walked forward.
Evet. Hayır, hiç, hiç de sakinleşmedim. Daha çok sinirlendim. Salak. İn şimdi şuraya. Kapı kapanmadan çıkamıyoruz. Onu anladım. Hadi bakalım. Geri zekalı. Başka ne var acaba? Başımıza gelmeyen kalmadı arkadaş. Gidiyoruz, aşağılara gidiyoruz. İşte yok beyin yıkama, yok işte insanları kontrol etme. Ne kadar salakça şeyler var.
A large door that read Mind Control Facility. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this you would
O zaman geri dönüyorum. Ölmek istemiyorum. Ama bir anda kaçmak istiyorum.
better off realized he simply had too much still on board with death.
Öleyim mi acaba? Öleyim mi arkadaş? Ya yok. Tamam hadi ışıklar yansın. Böyle bir şaşırayım. Aman tanrım, burası nere?
An enormous room.
Karanlık bir yere geldim.
Screens. What horrible secret did this place hold?
Var var. Güç var.
Did he?
Güç benimle zaten, hadi. Kapıyı açar mısın? Teşekkür ederim. Sana bundan sonra Sebastian diyeceğim. Tamam mı Sebastian? Şimdi var tamam ulaş diyormuş falan.
There
417 neresi?
Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced.
Tamam gel. 417 neresi? Ben onu merak ediyorum.
One of them, eternally monitored in this place, Where
Ve orada bir kişinin ofisi neden kırmızılarla dolu? Kırmızı bir şeyler var.
This mind control facility, it was too horrible.
Olamaz. Zihinlerimizi kontrol ediyorlar. Allah belanızı versin. YouTube'dan para kazanıp zihin kontrol ediyorlar. Hadi.
Was this the only reason he was happy with his job?
İn aşağı.
That his emotions had been manipulated to accept it blindly?
Evet, süper. Ne kadar psikolojik bir oyun. Psikolojik. Şu an ciddi ciddi her şeyi sorgulamaya başladım.
No, he refused.
Ve birisi kovuldu, evet.
He couldn't accept it. His own under someone else's control?
Yine korsan yazıyor.
Never! It was unthinkable, wasn't it?
Neva. Neva.
Was it even possible? Had he truly his entire life utterly blind?
Olabilirdi yani. Bak bak bak, gaza getiriyor. Bak gaza getiriyor. Harbi diyorum, gaza getiriyor. Kapatmayacağım tuşu, görürsünüz.
Started the operation. Controls emotions, happy or sad.
Kapatmayacağım. Şurada da başka bir şey var. Bir dakika. Bir de ona basmak istiyorum.
Eating, working, all of it monitored and controlled.
Ne var onun tuşun üzerinde? Galiba güvenlik kamerası var.
As the cold reality of his past began to set in, Stanley decided that this machine would never again use its terrible power over another human life.
Kullanılmamalı, aynen. Katılıyorum. Ha, bu 4.
He would dismantle the controls and
Yo. Parçalamayacağım. Hatta gücü aktifleştireceğim. Çünkü aktifleştirmeyince daha farklı şeyler oluyor. Bu ne? Birilerinin beyinlerini kontrol etmek istiyorum. Kontrol etmek. Hadi bakalım. Selam. Gene ben. Solda bilgisayar var. Bu sağda da bilgisayar var. Tabii ki de güç tuşu sağda.
when at last he found the source, Stanley, you didn't just activate the controls, did you?
Bana ne? Yo, kontrolü aktifleştirdim. Niye aktifleştirmeyeyim ki?
Did you go and you try to take control of the machine for yourself? Is that what you wanted? Control?
Evet.
Oh, Stanley, I applaud your effort, I really do. But you need to understand, there's only so much that machine can do.
Bana ne?
You were supposed to let it go. Turn the controls off and leave. If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better.
Hikayemi trollemek istiyorsan daha fazla çaba sarf etmelisin.
No power you think you do, for example, and I believe you'll find this pertinent, Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system. In the event that this machine is activated without proper DNA identification, nuclear detonators will explode, eliminating the entire complex.
Bana ne? Bana ne?
How long until detonation then?
Bana ne?
Let's say, 2 minutes. Ah, now this is making things a little more fun, isn't it, Stanley? It's your time.
He, çok eğlenceli.
You are the star. It's your story now. Shape it to your heart's desire.
Beyin kontrol edeceğim, görürsün.
Better than what I What a shame I have so little time.
Enerjiyi de verdim. Bekle bekle. Senin ananı sikeceğim çocuk.
Mere moments until the bomb goes off. But what precious moments each one of them is.
3 tuş 4.
More time to talk about me, where we're going, what All this means. I barely know where to start. What's that?
Bana ne abi?
You'd like to know where your co-workers are? A moment of solace before you're obliterated?
Beyler rahat olun. Son dakikada gideceğim, iptal edeceğim.
I'll tell you exactly what happened.
Sana onlara ne olacağını söyleyeceğim.
Erased them, turned off the machine, and set you free.
Onları sildim, makineyi kapattım, seni serbest bıraktım.
Of course, that was merely in this instance of the story. Sometimes when I tell it, I simply let you sit there in your office forever, pushing buttons endlessly and then dying alone. Other times, I let the office sink into the ground, swallowing everyone inside, or I let it burn to a crisp. I must confess, though, this version of events has been rather amusing. Watching you try to make sense of everything and take back the control, rescue.
Neyse tamam, bir iptal edelim bakalım ne olacak.
I almost hate to see it go. But I'm sure whatever I come up with on the next go around will be even better.
Evet.
My goodness.
Beyler kapatma tuşu çalışmıyor. Patlayacak.
But I enjoy it so much.
Öldük. Öldük galiba bu sefer.
Today I will. I'm going to put some extra time on the clock. Why not? These are precious additional seconds, Stanley. Time doesn't grow on trees. Oh dear me, what's the matter, Stanley? Is it that you have no idea where you're going or what you're supposed to be doing right now? Or did you just assume when you saw that timer that something in this room was...
Bence geri durdurulabilir ya.
I mean, look at you, running from button to button, screen to screen, clicking on every little thing in this room.
Bence geri döndürülebilir.
Buttons, no, these colored ones, or maybe this big red button, or this everything, anything.
Aa, kapı. Orospu çocuğu.
Save me. Why would you think that, Stanley? That this video game can be beaten? Won, sold? Do you have any idea?
Aç şu kapıyı, tamam, komik değil geri zekalı. Ölmek istemiyorum.
Stanley, you're in for quite a disappointment. But here's a spoiler for you. That timer isn't a catalyst to keep the action moving along. It's just seconds ticking away.
Yalnız 50 saniye tekrar ekledi, bana mı öyle geldi?
Instead of watching a cutscene, because I want to watch you for every moment that you're powerless, to see you made humble. This is not a charity.
Kapıyı açar mısın? Hadi tamam, komik değil.
To control this world, that's fine.
Abi öleceğiz ya.
Destroy it first, so you can't. Take a look at the clock, Stanley. That's 30 seconds you have left to struggle. 30 seconds until a big boom and then nothing.
Lan.
No ending. Just you being blown to pieces. Will you cling desperately to your friend? Or will you let it go?
Allah belanı versin, ne diyeyim yani?
Choice. Make it count.
Kapı mı açıldı orada?
It's all the same to me.
Yok.
All a part of the joke. And believe me, I will be laughing at every second of your inevitable life from the moment Fade in until the moment I say happily ever after.
Öldük galiba. Evet. Evet öldük. Öldük. Şimdi respawn olacak. Çok salak bir oyun. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Stanley Parable'ın devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.